Merhaba değerli izleyicilerim. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü konumuz oyunculuk kariyerasında yükseklerde duran Ebru Şahin'den olacak. Oyunculukta ve gerçek hayatta başarılara imza atan güzeller güzeli Ebru Şahin'den yeni görüntüler, yeni fotolar geldi. Ebru Şahin'in yeni fotolarını video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimler açmayı unutmayın. Kanalımı takip edin ki en yeni videoları izleyebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.